Vay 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 vay. Aynadan şu yüzüne bir baksana, mutluluktan kıpkırmızı olmuşsun ama.
<laughs> Neden mutlu olayım ki?
Gerçekten mi? Sana bunu da mı ben söyleyeceğim? Tamam, o zaman sana bunu söyleyeceğim. <laughs>
Çok yaramaz olmaya başladın.
Annem ve babam çocuğu görmek için Razia teyzenin evine gittiler değil mi?
Zoha, neden bunları anne ve babama sormuyorsun?
Bunu sormama gerek yok. Göreceksin birazdan annem her küçük ayrıntıyı bizimle paylaşmak isteyecek. Aslında buna gerek yok. Ben bunu o yüzden sormayacağım. Bunu sana baştan söyleyeyim.
Çok oluyorsun ama.
<laughs> Annem ve babamın teklife evet dediklerine eminim Ruha. Bir an önce gelin olmaya hazırlan.
<laughs> Bu senin düşüncen. Ben yüzlerinde hiç öyle bir mutluluk falan göremedim.
Allah aşkına Ruha. Bu şekilde konuşma lütfen.
Saçmalığın da bir sınırı olur Kutsiye.
Razia Bano bana birisinin oğluna kara büyü yaptığını söyledi. Evliliğinden sonra...
Kara büyüyle delilik arasında fark var. Bu çocuk deli, anladın mı?
Fakat Razia bana böyle bir şey söylemedi.
O bir anne. Neden bütün detayları dürüstçe herkesle paylaşsın ki? Ama Allah sana, düşünsene, beyin vermiş, öyle değil mi? Kendin düşün. Eğer bu çocuk deli değilse, Razia Bano bu çocuğu neden bir fakir aileyle evlendirsin?
Onun yoksul bir ailede evlenmesini istiyor.
Ama ben kızımı bu şekilde kesinlikle kurban etmek istemiyorum.
Evlendikten sonra eğer çocuk iyileşirse kızımız kraliçe gibi yaşayacak.
Peki ya çocuk iyileşmezse? O zaman kızımız hayatı boyunca mutsuz olacak. Sadece senin yüzünden.
Ne oldu Zoha? Neden bu kadar ciddisin?
Birkaç ciddi tartışma devam ediyor. Bazı sorunlar olabilir.
Ne sorunu?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun yoksa söylemek mi istemiyorsun?
Roha, senden niye bir şey saklayayım ki anlamıyorsun, tamam mı?
İyi. Söyleme bana. Ben kendim öğrenirim zaten.
Aa, bu ne çocukluk? Roha!
Hamida'nın kızımız için böyle bir teklif getirdiğine inanamıyorum.
Ben bu teklifte herhangi bir sorun görmüyorum. Kızımız böyle teklif aldığı için şanslı.
Çocuğun deliliği dışında her şeyi görüyorsun, ha? Merhaba canım. Bir şeyler söylemek mi istiyorsun?
Buraya bir şey sormaya geldim. Ne oldu da kendi aranızda böyle tartışıyorsunuz?
Babanız sizin hiçbirinizin evlenmesini istemiyor işte. Görüyorsun kızım.
İyicene saçmaladın sen Kutsiye.
Ona gerçeği söylüyorum. Ve gerçek şu ki, baban zengin bir aileden olan çocuğun teklifini reddediyor işte. İnanılır gibi değil.
Bu nasıl bir saçmalık böyle? Canım, bu teklifi senin evlenmeni istemediğim için kabul etmemezlik yapmadım. Teklifi reddettim çünkü o çocuk sana uygun değil canım. O çocuk bir deli.
Deli mi? Annem bunu bilmiyor muydu?
Gayet iyi biliyordu. Ama nedense bana bunu söyleyecek kadar önemli bulmadı.
Nasıl olabilir?
Bak canım, Kutsiya bu teklifi reddederek benim sana haksızlık yaptığımı düşünüyor. Eğer sen de bu şekilde düşünüyorsan, gidip Razia Bono'dan bunun için özür dilerim.
Hayır baba. Kimseden özür dilemeye gerek yok. Eminim benim için doğru olanı yapmışsındır. Ben sana çok güveniyorum.
Canım benim. Benim kızlarım benim için yük değil. Hiçbir kızımı düşünüp taşınmadan hiç kimseyle evlendiremem ben. Bunu yapamam. Ben böyle bir baba değilim. Kesinlikle yapamam.
<laughs> Canım kızım.
Annen hakkında kötü düşünme. O senin için en iyisini istiyor.
Bunu Razia teyzeye ver. Bana bunu o vermişti.
Ailen hakkında kötü düşünme canım.
Ben kimseyi suçlamıyorum. Annemin yaptığı doğruydu ama babamın yaptığı şey de yanlış değildi.
Her neyse, olan oldu. Bu konu üzerine çok fazla konuşmayalım.
Ne demek istedin?
Diyorum ki Razia Bano konusunu kapatmalısın. Oldu bitti ve uzatma, tamam mı?
Kapattım zaten. Ben sadece onunla konuşuyorum.
Sen söyleyeceklerini söyledin, ablam da dinledi. Artık lütfen bizi yalnız bırak, tamam mı?
Sen bu gidişle kesin annene leke bulaştırırsın.
İyi ki kurtulduk. Canım.
Ona karşı bu kadar kaba davranmanın nedeni neydi?
Onun ne saçmaladığını duymadın mı sen?
Bunları söylemesi için onu kim kışkırttı? Biz yaptık.
Böylesine ucuz bir dile tahammül edemem.
Eğer edemiyorsan etmeyi öğren.
Neden? Neden öğreneyim?
Çünkü senden bunu istiyorum.
Bir alçak, serseri, aylak bana olan sevgisini ifade ediyor. Sen benden tüm bunlara tahammül etmemi mi istiyorsun?
Elbette tabii. Gözlerinden şu asalet gözlüğünü çıkartırsan doğru söylediğimi göreceksin canım.
Yaptığım şey doğruydu.
Peki, o seni seven tek kişiydi. Şimdi ne istersen yap.
Tüm bunları dinledikten sonra seni tokatlamak istiyorum.